Yer aldığı Koçtak markasının Almanya'ya geri döndü. Bu arada Avrupa Merkez Bankası 4,25 puanlık faiz oranını değiştirdi.
Ne oluyor be kardeşim?
Abi araç bozuldu, sen başka bir taksiye bin. Hadi.
Tövbe tövbe.
Nihat. Nihat.
Ne oluyor lan gece gece?
Kardeşim bak bu vardı. Bu vardı. Bu dövme vardı adamın kolunda. Tam şuradaydı. Ben bunu çizdim.
Oğlum ne dövmesi lan, ne diyorsun?
Ya o gün diyorum bak, o gün adamlardan birinin kolunda bu dövme vardı. Bak tam şurasındaydı. Tam şurasında.
Tamam daha bir sakin ol anasını satayım. Geç içeri. Geç konuşuruz.
Ha? Nasıl buluruz bu adamı? Bu kim yapar, kim yaptırır? Yapanın, yaptıranın yeri yurdu. Nerededir? Ne yaparız biz bunu? Ha? Buluruz değil mi kardeşim?
Oğlum ben nereden bileyim kimin götünde ne dövmesi var oğlum?
Sen bilirsin.
Bir motorun soğusun, bir kendine gel ya. Bir nefes al dur. Bulacağız.
Aldığım her nefes ciğerime batıyor kardeşim. Canım yanıyor benim ya. Polise de gittim, başlarından savdılar. Ne yapacağım ben? Ya kardeşim, ha? Hadi yap güzelliğini. Yardım et bana. Hadi.
Oğlum bak ben sana yardım ederim etmesine de.
Onları bulunca ne yapacaksın? Hı? Mühim olan o. Polis amca gel bak ben onları yakaladım falan mı diyeceğim böyle ha? Göstereceksin adamları. Adamlar seni görünce evet ya teslim olduk polis amca falan mı diyecekler? Alo. Oğlum. Adamlar zaten serbest bırakıldı. Adamların nerede olduğunu biliyorlar. Alo. Haberin var mı senin? He? Ben sana bir şey diyeyim mi? Şş. Onları bulunca ne yapacaksın? Sıkabilecek mi kafalarına? Ha? Sıkabilecek mi?
Yok.
Ha işte.
Yok.
Yok.
Birinin kanı zaten yapıştı elime. Yok birader. Adam öldürmek yok. Ama görürsün bak. Onlar hangi deliğe saklanmışsa bulacağım onları. Tamam mı kardeşim? Bulacağız. Bulacağız onları ya. Bulacağız, götürüp teslim edeceğiz.
Ha, sen kıçımı anlat bana. Kıçımı anlat sen bunları. Oğlum. Benim bildiğim tek bir adalet var biliyor musun? Hiç çık deme. Hiç çık deme. Ne görenleri var ne duyanları. Çürüyüp giderler bir yerlerde. Azıcık kokusu olur. Olmadı köpekler eşeler falan filan.
Yok birader yok. Yok, ben sana vur dedikçe sen öldürüyorsun. Ne yapıyorsun sen ya? Bu devletin adaleti var, bu devletin polisi var, memuru var, hakimi var, savcısı var. Sen ne yapıyorsun ya?
Devletin hakimi var, savcısı var, bilmem nesi var. Öğretmen öğretmen konuşma bir kendine gel lan. Deniyor. Ağzına bak, öğretmen ağzına bak. Amına koyayım. Şşş. Hala adaletten bahsediyorsun. Yetmedi mi lan senin savcıdan, hakimden falan polisten çektiğin? Yetmedi mi? Al.
Eyvallah.